Barındıran biri diğerlerinden daha eylemci sayılır. Hiçbir şey yapmasa bile.
Ha, anladım, düşünüyorum diyorsun yani.
Hadi ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hayatta bana yön verecek güçlü meraklarım yok. Peki sen ne yapıyorsun? En güzel yıllarını ne üdüğü belirsiz, senle hiç alakası olmayan çalışmalarla tüketiyorsun. Simyacı gibi hiçbir işe yaramaz ıvır zıvırla uğraşmaktan bıkmadın mı daha? Ay vallahi seni böyle gördükçe içim sıkılıyor.
Ya ne diyorsun Necla Allah aşkına ya?
Tamam.
Ters tarafından mı kalktın, ne yaptın? Yani alttan aldıkça zıvanadan çıkmaya başlıyorsun hemen.
Sakin ol.
Ya gözünü seveyim ya. Ya bunca yıl sonra bile uslanmayıp boşanmana hiç şaşırmam. Sen bu sivri dili bırakmazsan hiçbir erkek çekmez seni, bak söyleyeyim.
Ya vallahi üzüm üzüme baka baka kararır lafı ne kadar da doğruymuş.
Ne demek o?
İşte
Hangi üzümden söz ediyoruz?
seninkinden iki.